Panik dalga dalga yayılırken gizemli virüs Türkiye'ye gelir mi sorusu akıllarda.
Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi? Ve o gün o büyük saldırıya tıpkı 17-25'te olduğu gibi, tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güçlü yumruğumuzu vurduk.